Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit. Ee, kanalı da yeni açmış bulunmaktayım. İsim daha düşünmedim. Bakacağım inşallah videoyu koyana kadar bir isim bulmuş olurum. Ee, bugün size Guild Wars iki adlı oyunu tanıtacağım. Oyunu inceleyeceğiz, oynayacağız beraber. Oyun iki bin on iki yılında çıktı. Ee, ama ben iki bin on beş yılında çekiyorum. Bu işe başlamaya yeni karar verdim. Ee, oyun M M O R P G türünde bir oyun. Aylık ücret gerektirmiyor. Oyunu bir kere satın almanız yetiyor arkadaşlar. Öncelikle karakterlerime bir göz atalım. Bu benim Warrior, savaşçı karakterim. seksen level human. Ee, bu Thief, P V P'de oynadığım karakterim. seksen level yapmaya gerek duymadım. Çünkü P V P'de level ve itemler önemli değil. Sadece oynama şekliniz, oynayışınız önemli arkadaşlar. Ee, bu büyücü elementalist, daha itemleri tam olarak bitmedi. Daha dizmedim her şeyini. O yüzden biraz tipsiz gelebilir. Ee, bu Heart of Thorns'un, ee, yani Guild Wars'un yeni ek paketinin beta aşamasında, kapalı beta aşamasındaki karakterim arkadaşlar. Revenant açmıştım. Yeni bir, yeni gelmiş, gelecek olan bir class. Ama onu silip bir Thief denedim. Bu da bu şekilde kaldı. Bu da Necromancer. Ee, bunu da P V P amaçlı kullandığım için bu da dokuz level. Bunu da kasmadım arkadaşlar. Gelin yeni bir karakter oluşturalım. Yeni bir karakter oluşturup bakalım arkadaşlar. Evet. Burada beş tane ırkımız var. Birincisi Charr. İkincisi Human, insanlar. Ee, diğeri Norn, üçüncü. Dördüncü Asura ve beşinci Silver arkadaşlar. Irkların herhangi bir pasif özellikleri vesaire bulunmamaktadır. İstediğiniz karakteri, gözünüzde hangi karakter, hangi ırk hoş geliyorsa onu açabilirsiniz. Ben bu sefer Charr açacağım. Dişisi ve erkeği var gördüğünüz üzere. Erkek açalım. Burada arkadaşlar dokuz tane klas sınıf bulunmakta. Şu an sekize aktif, Revenant aktif değil. Heart of Thorns daha çıkmadığı için ve çıksa da sadece bu ek paketi alacaklara verilecek, alacak insanlara, kişilere, oyunculara verildiği için Revenant daha açık değil. Burada bir inceleyelim. Warrior bildiğiniz savaşçı arkadaşlar. Dungeon'ların vazgeçilmezi.
Guardian hem tanklık yapabiliyor hem de heal basıyor. Support bir karakter. Ee, Ranger uzaktan okçu, bildiğiniz klasik okçu. Thief Ninja arkadaşlar, bu görünmez yapabiliyor partideki herkesi. Kendi de zaten görünmez olabiliyor. Dagger dagger kullanıyor. Uçan kaçan bir karakter. Bu Engineer pek fazla tercih edilmiyor partilerde ama P V P için oynayabilene gerçekten güzel. Necromancer arkadaşlar, bu da Condition Damage de oynayabilirsiniz. Ee, büyücü tarzı. üç karakterimiz var zaten büyücü tarzı. Necromancer, Mesmer ve Elementalist. Elementalist zaten partilerin vazgeçilmez büyücüsü. Elemental büyüler vesaire. Bu da son olarak Mesmer. Bu da görünmez vesaire olabiliyor. Hokkabaz misali bir karakter. Biz e, Ranger açalım. Ranger açalım. Ranger kasalım. Boyunu küçük küçük yapayım. Şöyle armor bir gizleyelim. Fiziksel özelliklerini kaslı mı, kassız mı, nasıl yapmak istiyorsak. Biraz sıska olsun bu okçu. Vücudundaki dövmeleri ayarlayalım. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde. Şu şekilde yapayım ben. Bu kafa ayarları, saçlar şu şekilde. Evet, gayet güzel oldu. Suratı bu şekilde iyidir. Şimdi boynuzlara geldi sıra. Aslında boynuz pek sevmiyorum. O yüzden ne kadar küçük yapsak güzel olabilir. Evet, evet güzel oldu. Şimdi burada e, surat ayarlarını yapabiliyorsunuz ama ben yapmayacağım. Direkt geçeceğim. Burada da üstündeki itemleri vesaire boyuyorsunuz. Buna da gerek yok. Şimdi Ranger'ların e, petleri var arkadaşlar. Gerçi buradan pet mi seçiyorduk? Açıkçası tam bilmiyorum. Stalker'ı seçelim. Bunlar e, oyunun hikayesiyle alakalı şeyler muhtemelen. O yüzden bunları direkt geçiyorum, kafama göre veriyorum. Yani tam bilmediğim için. Evet, şimdi ismimizi girip açalım arkadaşlar karakteri. Evet, bu videoyu geçsem mi? Geçmeyeyim ya. İzleyelim bakalım.
Böyle etkileyici bir video. Gerçekten Guild Wars bu işi ArenaNet çok güzel bir şekilde yapıyor. Oyun da zaten çok güzel. Çok güzel bir oyun. Evet, karakter hikayesini anlattı. Şimdi bir level olarak başlayacağız. Evet, maplerimizin yüklenmesini bekliyoruz. Oyunda e, map açarak da level kasabilirsiniz. E, görev sistemi güzel. Haritalar, haritaların belli yerlerinde eventlar oluyor. Eventlar oluyor. Onları yaparak level kasabilirsiniz. Ayrıca kalp görevleri. Kalp görevleri var arkadaşlar. Bunları da bunları yaparak da level kasılabiliyor. Çeşidi var aslında, pek de can sıkıcı değil. Evet, petimizmiş, yanımıza petimizi de çıkardık. Bakalım buralara. Bir iki level olalım. Bu arada otomatik olarak düşmanı da seçebiliyor ama ben bunu kapattım. Tab tuşuna basarak düşman seçebiliyoruz arkadaşlar.
Okçunun gayet güzel skill'leri var ama ben ee, bilmiyorum ya, ben pek fazla okçu oynamayı sevmiyorum. Hani size göstereyim diye açtım sırf. Normalde pek okçu oynamam. Hep oynamak isterim ama oynamam yani. Buradaki mobları temizliyoruz. Uzaktan uzaktan şöyle. Evet, şimdi haritanın bu noktasına gitmemizi söylüyor bize. Mobları keserek oraya gidelim bakalım. Etrafta böyle mob kesip farm yaparak pek fazla level alamazsınız. Sadece mob kesin, görev yapmayayım diyorsanız görev yapmak gerekiyor arkadaşlar. Daha birçok çeşit kasma yöntemi var ama oyuna ilk başlayanlar için hani diğer yöntemler biraz zor. Daha oyunu öğrenme aşaması vesaire. Mesela bir tane kitap var, Tome of Knowledge diye. seksen tane oldum direkt bir level karakteri yetmiş dokuz tane olsa bir level karakteri direkt seksen yapıyorsunuz. Evet, buradan içeri gireceğiz bakalım. Buradaki mobları keselim. Guild Wars'un P V P videolarıyla da Dungeon videolarıyla da sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ee, gerçekten bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlar olursa bana yorumlardan ulaşabilir. Yardımcı olurum. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplarım. Çünkü gerçekten hani güzel bir oyun yapıyorum. Hani M M O R P G oynayan insanların oynamasını gerçekten isterim. Sürekli para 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 diye tutturan bir yönetimi yok en azından. Mobları kesmeye başlayalım. Birazdan boss keseceğiz. Küçük çaplı bir boss. Yani iki level'da nasıl bir şey beklenir zaten. İleride World Boss'larla da karşınızda olurum arkadaşlar. World Boss kesimlerinde ee, çekerim videoları. Atarım, gösteririm. Sıkıntı olmaz. Yapacağım zaten hepsini inşallah.
Evet, buradaki mobları temizledik derken bir mob daha çıktı. Onu da hemen halledelim. Daha gördüğünüz gibi burada on beşinci level'da secondary weapon'lar, yani ikinci silahlar açılacak. Evet. Boss'u Boss şimdi canlanıyor. Evet, kalktı, kendine geldi. Şimdi boss'u kesmeye başlayabiliriz. Fear attı, korku. Guild Wars'a skill vesaire vermenize gerek yok arkadaşlar. Ee, maksimum otuz bir level sonra, yani silah skill'lerini vermenize gerek yok. Bütün skill'leriniz aktif oluyor aşağıdaki skill bardaki. Sadece skill'leri açmak kalıyor geriye. Onu da skill puanlarıyla level kasarak veya skill puanı almanız için küçük çaplı bosslar var. Bossçuklar. Onları keserek, yani skill challenge yaparak kasabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, karakteri iki level yaptık. İkinci skillimiz de açıldı gördüğünüz gibi. Map kasarak, map açarak da level kasabilirsiniz. Bakın. Şu anda bizim bulunduğumuz, oyunda bulunduğumuz yer açık olan map bu kadar bir şey arkadaşlar. Şu kadar küçücük bir şey. Oyunda bakın görüyor musunuz ne kadar çok fazla büyük de olmasa da yine büyük bir map var. Bu map'i açarak da level kasabilirsiniz. Tabi sarı kalp görevlerini de yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada dürbün. Buna bastığımız zaman kalp görevlerimizi, waypointleri vesaire bize gösteriyor. Kaç level olduğunu bu kalp görevinin hepsini gösteriyor arkadaşlar. İzleyelim bakalım. beş tane, pardon, level beşe kadar olan kalp görevlerimizi bize gösterdi. Waypointleri gösteriyor şimdi. Evet. Burada son olarak size bir kalp görevini de yapayım. Onu da göstereyim. Ardından yayını, videoyu kapatayım arkadaşlar.
Şimdi kontrol tuşuna basarak bizden ne istediğini bakın bunlara basmamız ve çıkan mobları kesmemizi söylüyor. Evet, tekrar kontrol tuşuna basıyoruz. Burada örümcek yumurtaları varmış. Bunları kırıyoruz. Gelen örümcekleri kesiyoruz. Bakın burada kalp görevinin barı burada arkadaşlar. Bunları yaptıkça bu bar doluyor. Guild Wars'ta şöyle güzel bir şey var. Ee, mesela parti kurmadınız ve sizin kestiğiniz moba başka biri daldı. Sıkıntı etmeyin. Siz de bir kere vursanız dahi yerine geçecektir. İkiniz de yapmış olacaksınız o mobun X P'ini almış olacaksınız yani. Evet, kurt tekrar çıktı. Keselim bunu da. Kalp görevimiz bitsin. Evet arkadaşlar, kalp görevimiz bitti. Bakın bu map'te on sekiz tane kalp görevi varmış. Biz bir tanesini yapmışız. Şu bulunduğumuz civarda, buralarda on sekiz tane kalp görevi varmış. Biz daha bir tanesini yaptık. Burada da bir N P C. Evet, doksan karma ve kırk beş para verdi. Bu karma ileride işinize yarayacak arkadaşlar. Ee, item alabiliyorsunuz onlarla veya item yapmak için belirli ekipmanları alabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.